Evde elma mı var, karpuz mu? Benle aynı cevabı verirsen elenirsin. Hazır mısın? Başlıyoruz. Bana bir erkek ismi söyle. Alper dediysen elendin. Bu testi sonuna kadar çok az kişi tamamlayabildi. Moralini yüksek tut, devam ediyoruz. Şimdi de bana bir şehir ismi söyle. Aydın dediysen sen de elendin. Devam ediyoruz. Şimdi de videoyu beğen ve yorumlara bir emoji bırak. Unutma, benle aynı şeyi söylersen elenirsin. Evet, bir üst seviyeye geçiyoruz. Bu yarışmaya telefonun şarjdayken katıldıysan seni de dışarı alalım. Şimdi senden bir tahmin yapmanı isteyeceğim başında. E harfi sonunda da K harfi olan bir meyve ismi düşünmen için sana biraz zaman veriyorum. Cevap erik. Son ve en zor soruya geçiyoruz. Paylaş ve WhatsApp'a bastığında ilk çıkan bir erkekse sen de elendin. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsan kanala abone ol.